Lütfen dikkat! Sayın ziyaretçilerimiz, İbrahim Peygamber'in doğduğu, yaşadığı ve ateşe atıldığı Balıklıgöl bölgesine hoş geldiniz.
Gezi ve alışverişlerinizi sağlıklı yapabilmeniz için bu alanda kokartlı rehberler dışında rehberlik yapmak isteyen kişilere itibar etmeyiniz. Teşekkür ederiz.
Urfa Kalesi diye tahmin ediyorum.
Halilürrahman Gölü'nde bulunan balıkların sağlığı açısından mevcut yemden başka yiyecek madde atmayınız. Balıklara dokunmayınız. Göl içerisine çöp atmayınız. Dergah Balıklı Göl alanında lütfen çimlere basmayıp yaya
Burası Balıklıgöl Kompleksi, Urfa şehir merkezi. Tabii ki Orta Çağ'daki şehirler Yenişehir ve Eskişehir olarak ikiye ayrılır. Burası Eskişehir, yani Orta Çağ'da kurulmuş düzenin tam merkez noktası. Genellikle kompleks dediğimiz yerler cami ve çevresinde gerçekleşmiş yerler. Yani Osmanlı Devleti ve Selçuklu Devleti sosyal bir alan oluşturmak istiyorsa önce bir cami yapıyor. Caminin etrafına medrese yapıyor. Medresenin yanına pazar alanı yapıyor. Pazar alanının yanına ise çeşitli evler, iş yerleri yapıyor. Dolayısıyla sosyal alan günümüzdeki AVM formatında değil de inanç boyutunda sosyal olmuş oluyor. Yani bir medrese, bir cami insanların sosyal alanı olmuş oluyor. Balıklıgöl Kompleksi de cami ve etrafında gerçekleşen kompleks bütünlüğü. Rızvaniye Camii yine Osmanlı döneminde gerçekleşmiş, revaklı bir şekilde yapılmış bir camidir. Zaten Balıklıgöl'ün o güzel görüntüsüne de güzellik katan bir cami hemen karşı tarafta. Temel anlamda Anadolu Selçuklu mimarisi ön plana çıkıyor bu cami içerisinde. Yalnız tabii ki çok fazla ince işçilik bulunmamaktadır. Bu da Anadolu Selçuklu mimarisinin erken dönem sanat anlayışına denk geliyor. Şimdi Balıklıgöl kompleksi diyoruz. Balıklıgöl'ün Halilür Rahman Gölü hemen şurada da yazıyor zaten.
Balıklı Göl anlamında. Buranın tabii ki dini anlamda İslam dini için manevi bir bütünlüğü, manevi bir önemi var. Bölgedeki biliyorsunuz balıklar Hazreti İbrahim'in burada yaşamış olduğu babasıyla birlikte çok tanrılı inanca karşı gelmiş olduğu bir dönemde Nemrut'un Nemrut Dağı'na, yani dağa da isim vermiş olduğu bir dönemde krallara tapan bir anlayışla her anlayışın farklı bir putunu yaparak onları inanç ve tapınak olarak kullanıyorlar. Hatta bazen o tapınakları, o putları helva ile yapıyorlar. Yani yiyecek olarak yapıyorlar ki acıktıklarında da o tapındıkları putları yiyorlar efendim. Zamanında bir rüya görür Nemrut ve bu rüyanın yorumunu ister dönemin bir rüya yorumcusundan. Derler ki bu yıl içerisinde doğacak bir çocuk sizin sonunuzu getirecek, öldürecek. Dolayısıyla derler ki çocukların hepsini yakalayın ve öldürün. Toparlıyorum, detayına girmeyeceğim. Hazreti İbrahim bir şekilde kurtulur ve babası Nemrut'un çok iyi bir, güvendiği bir adamıdır. Ondan dolayı da Hazreti İbrahim kurtulur. Hazreti İbrahim'e çeşitli törenler ve kraliyet dışı bir etkinlik olduğunda putları emanet ederek giderler. Putları baltayla Hazreti İbrahim parçalayarak en son kalan tek putun üstüne koluna da parçalamada kullandığı baltayı saplar. Geldiklerinde bakarlar ki tapınmış oldukları putlar yerlerinde yok. Bir tane put kalmış, onun elinde de balta var. Hemen Hazreti İbrahim'e derler ki bunu kim yaptı? Sen mi yaptın? O da derler ki bakın balta benim elimde değil, balta işte bakın inandığınız Tanrı'nın elinde, bu yaptı der. Öyle şey olur mu? Hani onlar öyle şey yapabilir mi? O da der ki ben de bunu anlatmaya çalışıyorum size. Yani sizin medet umduğunuz şeylerin kendilerine hayrı yok.
Sayın ziyaretçilerimiz, Balıklıgöl kent platosunda çimlere oturmak, kilim sermek, mangal ve ateşli semaver yakmak yasaktır.
Bu sebepten dolayı cezalandırılır ve ateşe atılır Hazreti İbrahim. 9. yüzyıldan kalma bir Roma kalesi mancınıkla içeriye doğru
Sayın ziyaretçilerimiz, Balıklıgöl kent platosunda çimlere oturmak, kilim sermek, mangal ve ateşli semaver yakmak yasaktır.
ateş yakılarak kalenin dış tarafından buraya mancınıkla atılır.
Benim bir Koreli müşterim vardı sabah sucuklu yumurta yedik. Adamlar yağına kadar bandılar yani.
Ha, öyle.
Az böyle onlarda böyle bir çorba var.
Hangisi?
Fazla vaktimiz yok ha. 45 geçe dediler. 8 dakika.
Biber daha değil.
Это город Лука, город пророков.
Какой пророк?
Ибрахим.
Авраам.
Ибрахим.
Это турецкий Ибрахим. На русском Авраам.
По истории, по легенде, вот эти рыбы, они все полностью были травой. По легенде говорят, пророк Авраама бросили в огонь. Он это место сделал водой. Вот эти дрова он сделал рыб.